Tamam atladım.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben rexay. Evet, yeni texture pack baya baya bir canlı texture pack kullanmak istedim. Hani baya etraf çok güzel, hoş duruyor. Biraz karışık duruyor ama şu kara zombi köylüden sonra. Irkçı.
Karaköy. Ne?
Kara köylü, aynen. Kara köylü. Bugün maden iniyoruz. Ben şu eşyaları hemen sandığa bırakayım. Eşyaları getirdik. Meşaleleri al kanka.
Bir saniye dur. Sakın yanıma gelme şu an.
Baltanın biri kalsın. Zombilere falan vurmak için. Texture pack'e alışamadım daha. <laughs> Kusura bakmayın. Lan bu ne? Akasya. Tamam burada. Şunu şöyle yapalım. Ben bayağı bir kazma yaptım bu arada.
Ha. Niye?
Madende iki it gibi kasmak için.
Peki.
Sadece demir kasacağız aga. Bir sürü taş pickaxe aldım o yüzden.
Tamam. Tamam.
Kömürleri de geçilmiş. Tamam.
Tamam.
Hadi gidelim. Ekmek de alayım.
Hadi, hadi maden bulalım.
Kanka her yer madende, unuttun mu? Yanıma 10 tane saman balyası aldım kanka.
Altımı kalsam ne olur? <laughs>
Bak artık <laughs> saman balyası alıyoruz.
Şey dedi, ekmek dedi, saman balyası.
Aynen, hadi neredesin sen?
Ben maden arıyorum.
Bu arada arkadaşlar bu pekin öbür bölüm kullanmam çünkü gözünüz ağrır. <laughs> Yani benim şu an gözüm o kadar ağrıyor ki yoruldu gözüm.
Sana baştan söylemiştim sanki ama.
Ama bir şeylik ama o kadar sarı ki etraf.
O zaman şey yap. Büyük ihtimalle şeydir kanka. Mavi şey ışık filtresi mi açık?
Kanka ata mı vurduruyor?
Lan ata vurduruyorum.
Tövbe.
<laughs> İskelet bana sıkıyor, ata vuruyor.
Ata vurdur. Kanka bu arada brightness kapatsam? Yok. <laughs> Brightness.
Dur dur bak. Bak çok komik oluyor lan. Bak bana vurmaya çalışıyor ama ata vuruyor.
Pek çok. Ha, biliyorum oğlum. Ata vurdurmak. Bu arada pek çok güzel ama tekstürle beraber şu sarı çimenler yüzünden
<laughs> Aa şey yeşil çimenli bölge buldum. Oraya gidiyorum ben. Bana ne, ben burayı sevmiyorum.
oraya gidersem büyük ihtimal pek yüzünden kör olurum.
<laughs>
<laughs> Harbi dur, merak ettim nasıl duruyor.
TP at gel.
Aa, gözüm rahatladı lan. Oo.
Rahatlar tabii çünkü mavi ışık filtresi falan açıktır büyük ihtimal.
Lan köy dur dur dur. Koyuna bakmam gerek. Bir bak bana. <laughs> Çok tatlı lan. Şşt, şşt, şşt.
Yayın açsana bir.
Aa, yayın açayım, bilgisayar çöksün.
Ay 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 tamam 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 boşver boşver.
<laughs> 128'lik şu an pek bendeki.
Boşver boşver. Boşver o zaman.
Sana dayıyor. <laughs> Hayır.
Kimse bana dayayamaz.
Hadi gidelim.
<laughs>
İnelim madene. Bu pek çok güzel arkadaşlar ama alışmam gerek.
Maden yokmuş bu arada. Aa bir yerler yanıyor.
Nereye yanıyor lan?
Ha, tam başladı.
Bak. Kanka bu arada burayı boş ver. Burası hiç derin değilmiş.
O yüzden gidiyorum zaten.
İyi. Şu an ne oynuyorum gibi biliyor musun Minecraft?
Burası. Aa ne?
Böyle bir tane oyun vardı, mini blok gibi. Mini blok mu? Blockcraft mı?
Ha şey tek Minecraft.
Blockcraft kanka. Aynı onun gibi şu anda etraf. Böyle Cartoon Network, aynen Cartoon Network reis.
<laughs> Çok iyi.
Aynısı.
Bir de şu an bildiğin şu anda şeydeyim kanka, bildiği yani.
Oğlum niye her yerde bakır var?
Sanki çizgi film çekimlerindeyim.
Çizgi dünyası.
Dur dur dur, şuradan şuradan bir klip alayım bir dakika. Şu an.
Peki boşu boşuna beklemem. Bir sürü maden indim ve bir tane bile çivi yok.
Kanka daha yeni yarık vardı.
Ya ne? <laughs> Ne dedin sen?
<laughs> Kanka özür dilerim. Ya yarık vardı, o yarığı ne yaptık?
Tamam tamam. Öbür ilk köyde kaldı o.
Kanka umarım demirleri ayırt edebilirim.
Ben o yüzden meşaleyle geçiyorum.
Hayır o anlamda değil. Texture pack.
Ha edersin ya. Lan içimden bir şey. Lan
Aa, burayı derine iniyor.
öyle derine inmiyordur büyük ihtimalle ama iniyormuş.
<laughs>
Boşmuş lan bura.
Belki şuradan iniliyor. Hadi ama her yer yarık doluydu önceki bölüm.
Yarık. Burası ne? Bitti mi burası? Bu kadar mı?
Kanka bu ne? Aha, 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 buldum buldum. Aha demir.
Beynim döndü ya.
Bir şey diyeyim, demir peki de çok güzel. Bu texture pack çok iyi.
Görebiliyorsan sorun yok. Görebiliyorsan benim için mesele yok.
Dur aniden bir yarık bulup sevineceğim.
Şeydim bir anda şeyi buluyoruz. Manşet.
Ha, ölsem bulamam.
Bir dakika ben şey yapabiliyor muyum acaba?
Köy konusunda şanslı.
Seçenekler.
Köy konusunda şanslıyım ama.
Işıklar gerçekçi.
Kanka ama senin de texture pack'i bir kere bile denemen gerek.
Aa tamam lan benim başka meşaleye ihtiyacım yok.
Şey mi var? Meşale eline alınca.
RTX'e geçtim.
Aynen aynen işte diyorum ya. Meşaleyi eline alınca şey yanıyor.
Aynen direkt etrafı aydınlatıyorum.
Kanka sen hala burada mısın?
Ama sen görmüyorsun değil mi? Ben bakıyorum.
Kanka ben RTX
Ha sende meşale yok.
açarsam Minecraft video kaydındayken dırt dırt sesler <laughs> ben yarık aramaya devam ediyorum.
Aa burası ne? Sen şeyi bulmuşsun tamam. Şeyi vardı da şu sarkıtlı olan mekan var ya.
Lan koyunlara, oğlum ineklere bak lan, çok tatlılar. Ana vurunca kalp çıkıyor.
Bakamıyorum. Aga şey bir ara Love and Hug şeyi vardı Minecraft'ta. Hatırlar mısın bilmiyorum.
Evet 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 evet.
O şey de çok iyiydi ya.
Kanka ama bu texture pack oğlum tavuklar siyah.
Abi bakmadım. Abi gözüne bakmadım. Abi gözüne bakmadım.
Tavuklar siyah.
Kanka Enderman'le maden yapıyorum.
Bir şey olmaz.
<laughs> Yanıma gel bak.
Sen tavukları görmen gerek. Ağaçlar oyunu kastırıyor bu arada kanka. Yaprakları var çünkü.
Ya sen o değil köylüye kara dedin ya.
Kanka köylü kara bu arada. <laughs> Harbi kara.
Irkçısın.
Harbi kara ama kara yani.
Irkçısın. <laughs> Sen
Beyaz mı diyeyim karaya?
sen Neyse tamam beyaz.
Köylü beyaz desem ırkçı olmayacak mıydım?
Ay <laughs> yine ırkçı olacak.
<laughs> Ne oldu lan?
Düşüyordum.
Enderman'in üstüne mi oturdun diyecek.
Bir tık.
Ben hala... Oğlum bu arada texture pack FPS'imi 30'a sabitledi.
Oha çok iyi.
<laughs> Çok mu iyi? Ciddi misin?
<laughs> Mükemmel bir fikrim vardır.
Bu texture pack'le herkes yoruma şey yazacak. Lan kör oldum.
<laughs> Lan gözüm. Hissetmiyorum.
Ama kanka uzun süre texture pack kullandıktan sonra klasik şeye geçince çok rahatlıyorum.
Ben o yüzden full klasik oynuyorum.
O yüzden uzun süre texture pack kullanıyorum. Geri klasiğe geçince klasiği sevmeye başlıyorum.
Aa demir.
Çukurova'daki mi? Lan domuz.
Eee.
Şu domuzun tatlılığına bakar mısınız? Oyundaki en tatlı yaratık şu. Kanka biz madene mi çıktık yoksa?
Valla ben maden kasıyorum şu an. Seni de bilemeyeceğim.
Girdim ben de. Ben de girdim.
Oğlum gerçekçi ışıklar ne kadar güzel oluyor.
Texture pack de güzel ama madende dışarı çıkınca kör oluyorum. Hadi bir deney yapalım arkadaşlar.
Etrafıma. Hadi.
Altımı kasıyorum. Kazıyorum. Kasıyorum.
Hay.
Dimdirek altımı kazıyorum şu anda.
Ama böyle yaparsam şey kalkan yaptığımda kalkan kullanamayacağım. Ya da mecbur meşaleyle gireceğim.
Reis şu an dimdirek. Oğlum ikinci elini alsana. 1.18'deyiz.
Tam ikinci eldeyim zaten. Mesele o değil. Kalkan kullanamayacağım.
Ha tamam. Kanka şu an sadece altımı kazıyorum. Harbi ikinci el diye bir şey var. Niye ben bunu unuttum?
F.
<laughs> Meşale çok komik duruyor.
F'ye bas reis.
F değil mi?
Hı hı.
Aha ses geliyor tam altımdan.
Ben de kazayım mı? Kazayım.
TP atayım mı sana?
Altını kazıyorum.
Attırayım mı TP? Altımda maden var.
Sen bilirsin.
Lan!
Lan, lan. <laughs> Ya of.
Hayır! Hayır! Hayır, madeni kaybettim.
Ya sen ciddi misin ya?
Ya abi TP Faruk kalmış. <laughs> Ha, granit varsa buralarda maden vardır.
Aa,
Aa, lav sesi duyuyorum tam solumda.
kazayım mı?
<laughs>
<laughs>
İşte bunu bekliyordum reis.
Aa demir. Ya abi.
Çukurova'daki mi?
Evet. Lan. Lan. Ya kaç.
Yeter ulan!
Kaç.
<laughs> Lan oğlum texture pack'i görmen gerek.
Kaç. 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 Kaç.
Texture pack'i görmen gerek. Hayır, <laughs> texture görmen gerek.
Kaç. Kaç.
<laughs> Vur kaç, vur kaç.
Eski Minecraftçılardan kim kaldı? Öldürdüm ki.
Kanka sen texture pack'teki zombiyi görmedin.
Ya ne olacak?
Abi <laughs> görmen gerek tatlılığını. Vurasım gelmedi yemin ederim.
Zombiler de tatlı olmaz be.
Abi o kadar tatlı, sen düşün yani.
Ya şu sarkıtlardan nefret ediyorum var ya. Kafama düşecek diye o kadar korkuyorum ki.
<laughs> O da düşer kanka. Daha küçük madenlerdeyiz. Videoda karanlık çıkıyor diye korkuyorum. O yüzden her yeri meşale koyuyorum.
Ya. Oğlum canavara benziyorlar uzaktan. Sıkıntı orada, anladın mı?
Kanka pekte şu an en sevdiğim şey ne biliyor musun?
Ne?
İskelet.
Cidden mi?
Evet.
Zombiden sonra mı?
Enderman'i görmem gerek.
E deseydin gösterirdim sana.
Bu pekin 256'lığını düşünemiyorum reis.
Deneyeceğim de korkuyorum.
5 dolar.
<laughs>
Kanka bence peki indir bir dene. Ben sana diyeyim. Şans ver.
Sıkıntı şurada ki ben aşağı nasıl ineceğimi bilmiyorum.
Ama pek eğer şey, o bir tane hastalık vardı hani, yanıp sönen ışıklar.
Her şey epilepsi.
Epilepsi olanlar izlemesin <laughs> bu videoyu. Benim yok ama ben rahatsız oldum.
Altın buldum bu arada.
En dayanıksız maden hangisidir diye sormuştur o sırada Minecraftçı.
Ama demir kazma. Altın.
Gold bro. Ama ben bu arada çok demir buldum. Bayağı demir buldum.
Ben de bakayım. 27 tane var.
Hatta şu an demir kazma yapmak istiyorum. Çok kanser oldum çünkü.
27 tane var.
Bende hangisi demir bunların arkadaşlar? Ha, 32.
Tam demir olan.
32 tane.
Helal. Ben hala aşağı iniyorum bu arada.
Ben şu an öyle bir demir şey buldum ki. Yani demir değil de bayağı bronz dolu. Sen TP'li mi kanka? Burada bayağı maden var.
Ben bayağı aşağı indim.
Şu bir tane yeni katman gelmişti. Onu kırarsın artık.
Onu kırıyorum zaten şu an.
<laughs>
<laughs> Ya of.
İlk
Klostrofobim var benim ya.
kazmam kırıldı. Redstone buldum.
Benimki de.
Kanka redstone da çok tatlı.
Ay, bugün bir şey tatlı bulmasan şaşıracağım bu arada.
Kanka texture <laughs> redstone da tatlı olmaz. Ya abi benim acilen demir kazmam olması lazım.
Aa, çıldıracağım.
Kanka demir kazma yapsana 2 saniye. Seni buraya tepeleyeyim.
Demir kazma mı yapayım? Tamam. Çalışma masası. <laughs>
Oğlum sen niye ikide bir düşüyorsun?
Düşmedim düşmedim. Bir hata yaptım sadece. Hah, tamam. Of, çok korkunçtu. Demir kazma mı istedin?
<laughs> Çok mu korkunç? Evet.
Yaptım.
Ciddi misin? TP'liyorum seni.
TP'de.
Bana at şeyi, kazmayı. <laughs> Yine sana TP atarsam bana arası söverim.
Al.
Harbi yapmış lan. Bak burada redstone var.
Dur şuraya bir yere maden fırını koyacağım. Ben burada bekliyorum o zaman seni. Burada bir şeyler uğraşırım. Demirleri at da pişireyim bari.
Tamam. Ah.
Yanında kömür var mı? Eyvallah. Şunların içine al.
Kanka maden ne kadar derine gidiyor biliyor musun? Burada elmas çıkmazsa ağlarım aga.
Hayır.
Sadece sen
Ağla o zaman. Çünkü artık yeni sürümle şey kanka. Demirler şeyde çıkmıyor. Elmaslar yüzeyde çok fazla görünmüyorlar.
Evet görünmüyorlar ama sen sadece gelip bakman gerek. Ama altınlar da tatlı. Ana lapisler de tatlı. <laughs> Oğlum çok tatlılar.
Ben şey kullanamıyorum ya. Texture pack.
Ama bunu denemen gerek. Minecraft değil artık. Sanki Blockcraft oynuyorum şu anda.
O yüzden oynayamıyorum.
Ama denemezsen ölürsün.
Tamam.
<laughs> Video maden kastık. Videonun ilk yarım saati koyun öldürdüm.
Hı.
Şu an et dolu etrafım.
Abi bir yandan da yemek pişireyim lan.
Abi çanta modu indirebilsek sadece.
Yani Shulker Box alır şey yaparız, sıkıntı yok.
Shulker box mı?
Shulker Box'lar güzeldir.
O sırada End'e gitmemiz gerekir.
<laughs>
Bayağı bir lapis falan buldum. Toplayayım, level artıyor lan. Büyü masası obsidyendi değil mi? Aynen.
Aynen. Obsidyen ve elmas bloğu. Elmas mı elmas? Elmas bloğu.
Hayır lan elmas. Aha yandım.
Bana mı?
Evet sana. Kanka ölmem değil mi?
<laughs> Şüpheliyim.
<laughs> Minecraft'taki en sıkıntılı şey yanmaktır bu arada.
Harbi ya.
Yarım kalp biliyor musun? Kurtuldum.
Helal olsun.
Ve iskelet vurur. Senden onu.
Şey, kanka şey. Tahta balta, tahta kazma şey kazdıktan sonra ne işe yarar? Sadece yakıt.
<laughs> Çubuklar da. Ben sadece şu an cam basmak amacındayım. Burada lav var. Lavın altında acaba elmas.
Oğlum iki çubukla yakıyoruz. Şaka mısın sen?
Eskiden her lav gördüğümde altında elmas bulmayı hedeflerdim.
Aga be. Ben burada demir istiyorum.
Ben şurada gold görmüştüm. Dur onları toplayayım.
An itibariyle 36 tane demirimiz var.
15 de bende var. Dur vereyim sana. Sen orada işte ben getireyim, sen pişir aga.
Öyle yapıyorum şu an zaten. Bir de biraz kömür bulursan çok iyi olur.
Kömür mü?
Evde var mıydı kömür?
Kömür gözlerin ya.
Aga.
Aga. Dur dur dur, ben şurada kömür bulurum şimdi.
Lan.
7 level oldu.
Zombi geliyor üstüme doğru, ne yapayım? Çok tatlı.
Kafa buraya getir vurayım.
Çok tatlı ama.
Buraya getir vurayım kafa.
Öldürdüm.
Helal olsun.
Karpuzlarım bitiyor. <laughs>
Gel et vereyim.
Bir zombi daha mı geliyor? Bana mı öyle geliyor sesi?
Oğlum senin yanında bir sürü saman balyası yok mu?
Var var oğlum, biliyorum. Kanka hiç kömür mü yok yoksa benim tekstür pack'ten dolayı kömürleri görmüyor muyum?
Kömür olmayabilir çünkü bayağı derindeyiz.
Oğlum o kadar demir. Aha demir şeyi buldum. Aha. Altın da buldum.
Ne?
Baya şey ya, ne onun ismi ya? Damar.
Demir damarı.
Demir damar 64 tane falan veriyor bu arada ya.
Ya bayağı derindeyiz ya.
Kanka bu ne oğlum?
Ne? Kömür mü bulamıyorum?
Hayır, dibe doğru bir çukur buldum. Daha ne kadar inebilir?
Yarın. Aa ben kömür kazıyorum.
Aa getireyim kömür.
Evet kazıyorum.
Ha, tamam. Ben o çukura düşüyor, atlıyorum kanka.
Sen bilirsin. Ölmezsen.
Sen şey checkpoint çektin mi köye?
Sanırım eski köyde.
Aga neyse ya, yakınlar, yakın değiller. Ben çektim mi?
Gerçi biz o köyde uyuduk mu?
Çekmişim.
O köyde uyuduk mu biz?
Hayır hayır ama ben çekmişim kanka.
Nereden bitti? Öldürdün mü kendini?
Hayır oğlum, T'den baktım. Set spawn point diyor.
Hmm.
En son orada çekmişim. Yanımda neden çiçek var? Sapling'miş lan.
Onu da ben verdim ya.
Kanka saman balyası niye getirdim? Ben bunları dönüştüremiyorum. Çünkü crafting table'ım yok.
Oha 90 tane demirimiz var.
Lapis toplamama gerek kaldı mı?
Niye?
Neden? Neden her yere meşale koydum az önce? Kanka o kadar derine indim ki şu an sadece siyah taş var.
Kayrak taşı değil mi?
Ha, TP attırmayı çok isterdim sana.
Ya kayrak taşını biliyorum.
Ama öyle derinde, o kadar derindeyim ki.
Yani şeyde F3T'den bak.
Kanka.
Efendim?
Sana bir sır söyleyeceğim.
Evet.
F3'ü kullanmayı bilmiyorum.
F3T'ye bas.
Hayır.
Sadece F3'e bas o zaman.
<laughs> Oğlum az önce sana dalga geçiyorum. Ah ah kanka. Spawner spawner spawner.
Efendim. Ne bir dakika dur dur şunları kırıp geliyorum bir dakika.
<laughs> Çabuk ol.
Oğlum bir dakika ya. Niye benim yerim yok?
Benim de yok ama acil gelmen gerek.
Başka ne lazım? Şunu da at. Şu kalsın. Çubuk atayım mı? Yok, gerek yok. Şey andezit at.
Dalacağım hadi.
At. At beni TP at.
Her şeyi aldın mı?
Evet aldım.
Gel. Gel gel.
Spawner mı? <gasps> Zombi spawner mı?
Evet sanırım. Evet.
Kır kır kır. Kır kır kır.
Allah'ım lütfen eğer çıksın.
Eğer yok. <laughs> Oğlum bu ne?
Şeyi enchant'ı da al.
Hayvan gibi şeyimiz var. Bende yer yok ki.
Aga, oğlum daha derine iniyor.
Dalga mı geçiyorsun ya?
Baksana.
Oğlum bir dakika ya. Yanında shulker box var. Ben hala şeye koyuyorum.
Harbi arkadaşlar bu arada Shulker Box aldık. O ihtiyaçtan dolayıydı.
Eşya taşımak için.
Evet. <laughs> Kanka gelsene bir şuraya bak nereye iniyor daha. Ben elmas bulmadan çıkmayacağım. Elmas buldum.
<laughs> Helal olsun.
Ama çok.
Oğlum.
Ama bir tane.
<laughs>
<laughs>
Onun için gülüyorum şu an zaten.
Şaka mı yapıyorsun canım?
Dalga mı geçiyorsun canım?
Ha nereye başka gideyim.
Aa sana biraz et atayım. Gel gel gel.
Ben de piç çürük et diyorum oğlum yani şey. Ben neden her yere bir şey de koyuyorum?
Çiğ.
Kanka artık gitme zamanımız geldi mi?
Bir dakika. Burayı bitirelim.
Bence videoyu madende bitirelim.
Aynen. Bir devam ederiz. Video dışı maden kalsın.
Yok yukarıda devam ederiz. Yukarıda demirleri pişmeye koyarız. Öbür bölümde çiftlik yapacağız zaten. Kova mova. Su taşırız. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadardı.
Aynen.
Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Artık o köyde yaşıyoruz. Merak etmeyin. <laughs>
<laughs> Yeni köy buluruz o sırada
Yeni bir köy buluruz. Kendinize çok iyi bakın dediğim gibi yorum yaparsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.